Benim de bu yıl son. Seneye kısmetse öğretmen çıkacağım. Yani bir mucize olur da atanırsam edebiyat öğretmenliği yapacağım.
O zaman kitaplarla aran iyi.
Bayağı okurum. Normalde gözlük takıyorum da annem bugün <laughs> zorla lens taktırdı.
Vallahi ben de uzun bir aradan sonra ilk defa gömlek giydim. Ama bence sana gözlük de yakışır yani.
O zaman bir daha görüşürsek gözlüklü gelirim.
Aa, Metin. Rastlantının böylesi. Biz de öyle İroşko'yla boş boş dolaşıyorduk. Canımız da çok sıkılıyor. Ne yapsak ne yapsak. Sonra bir baktık siz. Ay çok güzel tesadüf oldu. Tanıştırmayacak mısın bizi?
Aa, tabii tabii. Tuğçe, annemlerin çalıştığı evde...
Metin bizim yanımızda çalışan çok sevdiğimiz Hikmet abinin oğlu. Memnun oldum.
Ben de.
İrem sen gidiyordun tatlım. Seni hiç tutmayayım. Hazır Metin de buradaymış. Onunla döneriz biz. Peki Tuğçe. Oturabiliyoruz değil mi?